Medya özgün içerikleriyle dijitalde. Özel ve seçilmiş gündem konuları
Yılla
iki bin yirmi yılının Ocak ayının yirmi dördünde yaştan emekli oldum. Mimar Sinan İlkokulu'na geldim ve o gündür bugündür emekli olmama rağmen okulumdan ayrılamadım.
bu okuldan emekli oldunuz hocam.
Bu okuldan ay-, emekli oldum.
Bu okulda kaç yıl görev yapmıştınız hocam?
Bu okulda yaklaşık on yedi yıla yakın veya on altı yıl. Tam <laughs> kesin. He.
Kestiremiyorum. Şu an bu okuldasınız hocam.
Şu an Mimar Sinan'dayım ve şunu söyleyeyim.
Dediğim gibi kesinlikle ben sadece öğrencilerimle uğraşmadım. Okulun ne ihtiyacı varsa kırığı çıkığı onlarla uğraştım. Burada gördüğünüz bütün malzemelerin yüzde doksanı bana aittir. Malzemelerin. Alet, edevat. Ve en ufak bir çivi bile atmadım yere. Bulduğum çivileri getirdim. Gördüğünüz gibi burada bir e, okulun ihtiyaçları oldukça ben burada gönüllü olarak hiçbir karşılık beklemeden Mustafa Bey müdürümün tabiriyle mazur görün, Çerkez parası da çalışıyorum. Nedir o? Eline koluğa sağlık, ömrü uzun uzun olsun, anam baban nur içinde yatsın. Bundan iyi para yok benim için. Söyleyeyim, ben on bir tane torunum var benim. İkisi yan yana geldiği zaman evde gürültülerini çekemiyorum. Ama buraya geldiğim zaman o gürültü bana huzur veriyor. O gürültü bana, o çocukların cıvıltıları bana huzur veriyor. Yani çoğu zaman okulu ben açarım. Daha ziyade. De bu son yıllarda biraz daha e, sağlık problemlerim olduğu için yani sekiz, sekiz buçuktan sonra geldiğim vaki değildir. Gelirim burada yapılacak işler zaten e, hoca hanımlar veya öğretmen arkadaşlar e, eksiklerini, kapı kolları olsun, e, yapılacak işler olsun, sıraların işte vidası çıkmıştır, kırılmıştır. Onların tamirlerini bana gelir, ben onları özellikle okul çıkışında, iki buçukta okul tatil oluyor, e, evlere gidiyor çocuklar. Ben ondan sonra esas mesaim o zaman başlıyor. Yani bu okulda gece bir buçuğa kadar çalıştığım oldu. Ne yaptım? Bu okula gelmeden önce en üst kattaki merdiven boşluğunu sınıf yaptım. Tamamını yutongtan ördüm, alçıladım, kapısını taktım, sınıf haline getirdim.
Beni bıraktın çocukları. Tahtamızı sileyim bari.
Bu okulu hallettik.
Demesin. Başka hangisiydi hocam? Ben alırım hocam.